Kaldırım üzerindeki kaldırım üzerindeki yerlere basamakta değil aldığımız.
Abi kaldırım üzeri değil bu. Abi bu benim basamağımın hizasında abi benim. Basamağımın hizasında abi, hizasında.
Şu ankiler basamağında aldığımız kamera kaydı var.
Basamağımın hizasında abi, hizasında. Tamam, var kamera kaydı.
Kamera kaydı, tam kamera kaydı var kardeşim.
Basamağın hizasında.
Bir aldım.
Ya sizin yaptığınız iş mi? Esnafta zaten iş yok. Başa geldiniz, ne yapıyorsunuz? Bir otopark, bir kaldırım, başka yok ne?
Başa gelmiş değil. Başa sen sen ne ne yapıyorsun?
Ne başa gelmiş ne?
Ne istiyorsun sen?
Ne sen neyine istiyorsun?
Sen ne istiyorsun? Bir şey istiyor musun?
Yok kaldırımdan geçene engel olmuyorum kardeşim ben.
Kaldırım.
Buraya kim geçecek? Gözünü sevdiğim adam.
Burası kaldırım. Adam burada bekler beklemez.
Kim geç? Ya buradan mı geçecek adam yok?
Bekleyecek adam burada ya.
Ya demirim var benim burada bak.
Burada bekleyecek adam.
Siz kim geçecek kardeşim buradan?
Bekleyecek ya, beklemeyecek.
Buradan geçecek adam mı var? Siz yaptığınız nedir ya?
Evet.
Sizin yaptığınız nedir yani?
Ne oldu? Bunu koymayın lütfen, koymayın.
Kim geçecek? Buradan mı geçecek? Böyle mi geçecek ya? El insaf ya sizin yaptığınız ya. El insaf. Abi kaldırım, kaldırım mı burası?
Abi geçen gün kendileri beyefendi yazdı cezayı daha kendisi yok.
Ayakkabılarımızın hali. Yazık.
Ya gözünü seveyim, adam benim dükkanımın önünden böyle çapraz mı geçecek?
Kendi, kendi biliyor.
Kim geçecek? Tamam onu al götür abi. Buradan kim geçecek? Kim geçecek abi buradan? Abicim buradan kim geçecek? Sizin başka işiniz yok mu abi? Belediye başka şey uğraşmıyor mu? Bizim alanımız, cephemiz küçük olduğu için ufak tefek kapının önüne bir şeyler koyarak müşteriyi e, kendimize çekip biz de burada ticaret yapmaya çalışıyoruz. E, bununla ilgili daha önce uyarıda bulundular ama yani bunlar bizim sermayemiz. Burada ticaret yapmaya çalışıyoruz ama belediyeyle sürekli bu konudan dolayı karşılıklı yüz yüze geliyoruz. Çok defa ceza yazdılar. E, belki kazandığımız para, ceza, ödediğimiz cezalar kazandığımız paradan daha yüksek şu anda. En azından bize bir sınır koyun. Belli bir sınıra kadar koyalım. Tamam, halka da zarar vermeyelim. E, kaldırımda işgal etmeyelim ama e, biz de ekmek parası için çalışıyoruz burada. Bununla ilgili de biz de e, bize de belli bir sınır koyup müsaade verin gibisinden çok e, ısrar ettik ama hiçbir şekilde biz dinlemeyip ürünlerimizi el koyup götürdüler yani buradan.
Şimdi mağazamız bu. Bu basamak bizim mağazamıza ait olduğu için basamağın üzerindekilere karışmıyorlar. Fakat burada da basamak var ama bu arada basamak yok. Küçük basamak olmayan yere biz buraya ürün koyuyoruz, buradaki ürünü alıp götürüyorlar. Bizim yan taraf da bizim mağazamız. Basamak buradan devam ediyor. Yan dükkanda da basamak var ama şu anda basamak olmadığı için şuraya koyduğumuz otuz santimlik yere koymuş olduğumuz ürünlerimizi buradan alıp götürüyorlar. Yani e, sadece basamak olmaması mı bizim ürünleri götürmelerinin sebebi?